Türkiye Cumhuriyeti'nin 26. Genelkurmay Başkanı. İlk kez astsubayları 30 Ağustos törenine davet eden bir komutan. Ordu mensuplarının gelir dağılımındaki dengesizliğe parmak basmaktan çekinmiyor. Ayağının tozuyla Diyarbakır ve Van'a gitti. Van'da sokaklarda dolaştı, halkla buluştu. Ardından korucuların ağırlıklı olduğu sivil toplum kuruluşlarını dinledi. Ordu adına cezaevindeki paşalara ziyaret için bir komutan görevlendirdi. CHP ve MHP ile gerilen ilişkilerini yumuşattı. Ve bugün akreditasyon zede basın mensuplarına ilk kez Genelkurmay'ın kapılarını açtı. Bir Fenerbahçe taraftarı ama çok fazla futbol konuşmaktan hoşlanmıyor. Türk basınını dikkatli, her gün detaylarıyla okuyup takip ediyor. Yemeklerde astsubaylarla aynı yemekhanede yemekten çekinmiyor. Sessiz, soğuk, mesafeli. Kimilerine göre ise içten ve stratejist. Türkiye'nin ve dünyanın gözü üzerinde, çiçeği burnunda bir komutan. Orgeneral İlker Başbuğ. İlker Başbuğ 29 Nisan 1943 sabahı Afyon'da doğdu. Henüz 7 yaşındayken babası Süleyman Bey'i verem hastalığından kaybetti. O günden sonra küçük İlker büyüyüp komutan olduğunda bile şark görevlerinde dahi annesini yanından hiç ayırmadı. Babasını kaybedince annesiyle beraber dedesi Hasan Bey'in evine yerleştiler. Mezunlar arasında Süleyman Demirel, Ahmet Necdet Sezer ve eski Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın da bulunduğu Afyon Lisesi'nde okula başladı. Ancak okulu İstanbul'da bitirdi. 1955 yılında dedesi ve annesiyle birlikte İstanbul'a, Kuzguncuk'taki işte bu eve taşındılar.
İlker Paşam burada. Ya birinci katta, ya zemin katta ya birinci katta yaşıyorlardı. Onun karşısında da postane vardı. Şu binada postane olması lazım. Benim evimde caddenin arkasında cumbalı evlerden bir tanesi de bizimdir. Ben de orada yaşıyordum.
İlker Başbuğ Ortaokulu Kuzguncuk'ta tamamladı. Bu okul o günde bugün olduğu gibi dar ve orta gelirli ailelerin ve mahalleli çocukların gittiği bir okuldu. 12 yaşındaki İlker'in Afyon'dan göçüp geldiği bu mahalle o yıllarda Yahudi, Rum ve Ermeni azınlıklarıyla Türk vatandaşlarının bir arada yaşadığı semtlerden bir tanesiydi. Bir yanda kilise, bir yanda sinagog, bir yanda camiyle adeta İstanbul'da hoşgörünün sembolüydü. İşte İlker Başbuğ da 6-7 Eylül olaylarını burada Rum Ermeni komşularıyla birlikte Kuzguncuk'un bir diğer özelliği ise Kuleli Askeri Lisesi'ne yürünecek mesafede olmasıydı. Kuleli'nin öğrencileri hafta sonları gezmeye Kuzguncuk'a geliyorlardı. Hem eve yakınlığı hem de üniformanın cazibesiyle Kuleli'nin sınavlarına girdi, kazandı. Artık yıllar boyunca yalnızca hafta sonları dışarı çıkacak ama mahalledeki arkadaşlarını ise unutmayacaktı.
İlker Bey biz çocukken kendileri buraya dışarıdan geldiler, buraya taşındılar. İşte bu görmüş olduğunuz mahalleye. Amcası benim babamın tanıdığı bir arkadaşıydı. Ben de liseye giderken bana matematik ve İngilizce dersi veriyordu. Amcası vasıtasıyla bu da benim yeğenim diye tanışmıştık. Kendisi devamlı okula gidip geliyordu. Kuleli Askeri Lisesi'ne gidiyordu. Hafta sonları gelirdi. Çok dışarı çıkmazdı. Bazen dışarı inerdi. Şurada köşede şey var, top oynardık. Orada bizi bazen seyrederdi. Çok mütevazi, herhalde çok derslerine önem veren, prensip sahibi, o yaşta prensip sahibi. Çok öyle dışarıdaki işlere karışmayan, kendi halinde bir kardeşimizdi.
Mahalleden tek Kuleli'ye giden İlker Başbuğ değildi. Suavi Göktel de hem Kuzguncuk'ta oturuyor hem de Kuleli'ye gidiyordu. İlker Başbuğ'un az sayıdaki arkadaşından bir tanesiydi. Hafta sonları eve yürüyerek birlikte dönüyorlardı.
İlker Başbuğ Paşa'mızı Kuleli Askerisi'ne giderken daha çok tanıdım. Gidiş gelişlerimizde beraber gidip gelirdik. Burada Kuzguncuk'ta karşılaştığımızda görüşür konuşurduk. Rahmetli annesi her zaman için karşılaştığımızda halimizi hatırımızı sorardı. Okula pazar günü akşamı saat 5'te girerdik. Ve cumartesi günü saat 1'de ancak çıkardık. Bu arada akşamları işte son ders bittikten sonra ilk mütalaya kadar bir 200 saat vaktimiz olurdu. O vakitte de işte bahçede karşılaşabildiğimiz arkadaşlarla konuşur, spor yapar. O şekilde değerlendirirdik. Zaten 14-15 yaşındasınız. Ev özlemini, <laughs> anne özlemini gidermeye çalışıyorsunuz. İlker Paşam gibi benim de babam yoktu. Babasız büyüdük biz de.
İlker başarılı bir öğrenciydi ancak çok fazla arkadaşı yoktu. Hatta soğukkanlı, mesafeli, ölçülü tavırları nedeniyle arkadaşları tarafından Mareşal diye çağrılıyordu. İlker Başbuğ tüm generalliğe terfi ettiği 1993 yılında Güneydoğu en ateşli günlerini yaşıyordu. Tuğgeneral Bahtiyar Aydın'ın öldürüldüğü Lice baskınında sıcak çatışmalarda bulundu. 1995'te 35 bin askerle Kuzey Irak'a yapılan Çelik Operasyonu'nun planlayıcısıydı. Tüm bunlar bugün terörle mücadeledeki bakış açısını da şekillendirdi.
Türkiye'de her yeni genelkurmay başkanı farklı çevrelerde farklı beklentiler doğuruyor. İlker Başbuğ görevi devraldığında da yine bildik senaryolar farklı çevrelerden devreye sokuldu. Bu genelkurmay başkanı farklıydı. İlker Başbuğ portresine yakından bakınca siz de bu farkı hissediyorsunuz aslında. Batı basını İlker Başbuğ'u buz savaşçısı olarak tanıtıyor. Oysa karşımızda kendisini iyi yetiştirmiş, teoriyle pratiği birleştirmiş, üniformalı bir Türk entelektüeli duruyor. Bu yüzden bir genelkurmay başkanı kültürel yozlaşmadan şikayet ettiği zaman bütün bu çevrelerden tuhaf karşılanmıyor. Ne olursa olsun İlker Başbuğ'un görev süresi boyunca diğer komutanlardan çok daha fazla konuşulacağı kesin olarak gözüküyor.